Geldi bu fatura?
3000 lira, 3000 lira.
Ne kadar geliyordu?
600 lira, 700 lira ödüyordum. Çıkartırım bütün faturalarımı. Bu sene ödediğim bütün faturalar en fazla 750 lira. %100 olsa 1500 lira yapar kardeşim. Hangi %100 yahu? 3000 lira be, Allah'tan korkun be. Ulan 3000 lira al bir emekli be. 2500 lira alıyor. Kırmızı plakalılar. Utanmıyor musun vatan hainleri? Ha, utanıyorum ya. 35 milyar maaş veriyorsunuz. Gevrek gevrek geziyorlar. Kim ulan onlar mecliste oturuyorlar be? Kim onlar mecliste oturuyor? En sonunda var ya bu milleti patlatacağınız. İsyan ettireceksiniz Türk milletini. Yeter, buraya geldi. Kırmızı plaka. Kabul etmiyoruz onları. Her bokun çakması var burada. Dindarın çakması var. Milliyetçinin çakması var. Demokratın çakması var. Her şeyin sahtekarı var bu ülkede ya. Ya yazıktır, günahtır bu millete ya. Bu ne eziyet ya? Yeterin artık ya arkadaş, yeterin. Benim gibi bak, benim gibi vatansever, ülkücü bir adam bunlara isyan ediyorsa gerisini sen düşün.